Arkadaşlar biliyorsunuz ki Hatay yani on bir ilimizde deprem oldu arkadaşlar. Yani geçmiş olsun Türkiye'm. Yani şöyle bir tane stand açtık Lavinia City'nin yanında. Şöyle arkadaşım göstersin. Lavinia City diye bir tane site var arkadaşlar. Ekinova Mahallesi, Mustafa Kemal Bulvarı, Akmaz Sokak, No bir, Büyükçekmece, İstanbul. Orada Lavinia City'nin hemen kafe, kafenin yanında, Lavinia kafenin yanında sol tarafında hemen bizim standımız var arkadaşlar. Buradan istediğiniz her şeye ulaşabilirsiniz. Şu an biraz fazla tatlımız için sınırlı oldu. Bu yüzden şey yapıyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar yani İstanbul'da deprem olabilir arkadaşlar. Dikkat edin çünkü e, yedi nokta veya sekiz nokta depremleri olabilir arkadaşlar. Avustralyalı profesör, Amerikalı bir de Rusyalı profesörler bunları diyor arkadaşlar. Yani bu açıdan deprem çantalarınızı hazırlamanızı öneririm. Bir de, bir de, bir de bu depremler sanırım sekiz Mart arası falan olacak. Yani arkadaşlar İstanbul yıkılırsa tüm Türkiye yıkılır arkadaşlar. Buradan da selamlarımı iletiyorum. Depremzedeleri de çok seviyorum arkadaşlar. Benim.